Asgari ücretimiz dediniz. Bu son asgari ücret neden son asgari ücret?
Çünkü bundan sonra asgari ücret bütün ücret haline geliyor. Eylül ayı itibariyle Sosyal Güvenlik Kurumu'na işverenler beyanda bulunuyor ya, ben de beyanda derken resmi beyan. İşte Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin, Leyla, Fatma filan çalışanlar.
Sigortalı çalışanlar.
17 milyon 300 küsür bin kişi sigortalı çalışanlar, bunun doktoru var, mühendisi var, hepsi var içinde, hepsi var. Asgari ücretlisi de 50 bin lira, 100 bin lira maaş alan da var bunun içerisinde. Ortalama ücreti 8400 lira. Eylül ayı. Yani Türkiye'de asgari ücretle ortalama ücret eşitlendi. Orta sınıf yok artık. Eğer bir ülkeyi esarete alacaksanız içten yıkma. 16 büyük Türk devleti hiçbiri dışarıdan yıkılmadı. Hep içten yıkıldı. Bir ülkeyi içten yıkmanın değişik metotları vardır. Bunlardan bir tanesi orta sınıfı yok etmektir. Bilinçli bir şekilde, programlı bir şekilde. Asgari ücret 2002'ye göre reel olarak artmıştır. Doğru. AK Parti geldiğinden beri asgari ücretlere, asgari ücrete, asgari memur maaşına, asgari emekli maaşına reel zamlar yapmıştır. 2013'lerde en yüksek seviyeye çıkmıştır o alım gücü olarak. Oradan sonra yine düşüyor ama 2002'ye göre asgari ücret hala yüksektir, alım gücü yüksektir. Ama 2002'de asgari ücretle çalışan 3-5 kişiydi. Tabiri caizse nüfusun çalışanların %3-5'iydi. Mesela ben hayatımda, meslek hayatıma başladığım zaman 1993 yılıydı. Galiba yarı deneme, yani ilk hayatımda ilk kez bir işe girdim. Stajyer niteliğinde, yarı stajyer niteliğinde sadece 3 ay asgari ücret aldım ben ya. O stajyer dönemi gibi. Ben hayatımda bir daha asgari ücreti tanımadım. AK Parti'den Allah razı olsun son yıllarda asgari ücretli olduk hepimiz. Orta sınıfı bitirdi. Bu şekilde. İçten yıkmanın bir başka modeli de eğitim sistemini çökertmektir. Herkesi, hani bir fıkra anlatırlar işte bir şeyi işten çıkarma, bir işçiyi işten çıkarmayı göze aldığı zaman ona da en büyük kötülüğü yapmak için ne yaparmış? Onu müdür yaparmış önce.
Evet.
3 ay 5 ay müdür olarak çalıştırırmış. Ondan sonra da hadi Allah işine son verdiği zaman o kişi, şimdi müdür olduğu için aslında hayatta müdür olacak şey de değil. Yeni işi hep müdür olarak ararmış, ömür boyu işsiz kalırmış. Türkiye'de herkes üniversiteli oldu ama vasıfsız, değersiz, katma değersiz. Bizim temel sorunlarımızdan bir tanesi veya en büyük temel sorunumuz yozlaşan, verimsizleşen, tırnak içerisinde 28 Şubatçılar kısmen bu konuda haklı.
Yobaz derdiler. Ben onu yobaz olarak değil, yozlaşma olarak alıyorum. Verimliliği, katma değeri düşüren, hani burada çok sık her yerde örnek veriyorum. 2013 yılında Team İnovasyon Fuarı'nda Profesör Doktor Davut Kavranoğlu konuşmuştu. Hani demişti ya, daha çok domates, daha çok hıyar satarak ihracatı artırmanın hükmü yok. Türkiye hamallık ürünleri üretiyor ve katma değeri düşük. Yozlaştı Türkiye.
Bilim üretemiyoruz.
Bilim zaten bu işten yıkman modelidir. Bir ülkeyi, bir insanı aniden öldürmek değil, yavaş yavaş öldürmek, canını çıkarmak. Veya bitkisel koması, bitkisel hayata veya işte elini kolunu kıpırdatamaz hale sokmak. Yavaş yavaş, fark ettirmeden kurbağa misali, kurbağayı sıcak suya, normal suya atarsın, suyu yavaş yavaş ısıtırsın. O kaynayınca çıkamaz oradan. O suya alışır. Kurbağa modeli gidiyoruz. Yavaş yavaş. Türkiye yozlaşarak, verimsizleşerek 2002'lerde, 2000'lerde Türkiye'nin ihracatının %6'sından fazla yüksek katma değerli, yüksek teknolojik ürün ihraç ediyorduk. Şimdi 2,5'lardayız.